Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye Cumhuriyeti ikili ilişkilerinde uzun bir süredir ciddi bir problem teşkil eden S-400 hava savunma füze sistemi ve F-35 savaş uçağı konusunda yeni gelişmeler yaşanıyor. İkili ilişkileri farklı boyutlarda da etkilemeye başlayan savunma sistem tedariklerinde yeni adım ABD Senatosu'ndan geldi. Senato hazırlanan yasa tasarısına yeni bir madde daha ekleyerek akıllara soru işareti bırakan bir gündem oluşturdu. Buna göre Türkiye, ABD'ye, NATO uyumlu olmayan, Rus ya da Çin yapımı, sistem almayacağının garantisini verirse, ABD, Türkiye'den teslim edilmiş olan S-400 sistemini satın alabilecek ve Türkiye'ye F-35 konusunda ambargo uygulamayacak. Türkiye'nin Mart 2020'de programdan tamamen izole edileceği ABD'li yetkililerce açıklama yapılmıştı. İsmail Demir geçtiğimiz haftalarda yaptığı farklı bir konuşmasında Türkiye'nin programdan çıkarılmasına ilişkin yapılan bu yorumlara karşı seslerin çıkmaya başladığı ve Türkiye'nin programdaki konumunun önemini vurgulamıştı. Türk firmalarının ise F-35 programındaki yükümlülüklerini yerine getirmeye devam ettiğini ifade eden Demir, Türkiye Cumhuriyeti'nin yükümlülüklerini geçmişte olduğu gibi bugün de yerine getirmeye devam edeceğini söylemişti. Uzmanlar, ABD'nin Türkiye'den S-400 sistemlerini alarak, Patriot satışına izin vereceğini ve F-35'lerin teslim edileceğini düşünüyor.